Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önce hemen bu bölgede bir video çektim size. Onu söylemiş olalım. Bakın şurası. O yüzden şimdi burada devam etmek istiyorum. Çünkü bölgemiz çok güzel demiştik. Tamamen yaşam bölgesi. Süper gizli kapatılmış mağaralar, tüneller, mahzenler, toplu mezarlar. Arkadaşlar bundan önceki videomda konuşurken direkt halkalarla ilgili bahsediyordum. O yüzden şimdi burada görüntü kalitesinden dolayı biraz sıkıntı çektiğimiz için, süremin de kısa olduğu için hemen başlamak istiyorum. Bakın arkadaşlar burada da bir halka var. Taşlarla yapılmış yuvarlak. Yani taşların boyları arkadaşlar 1,5-2 metre çapında. Onu söylemiş olayım. Çünkü hepsinin altı mezar. Bazıları tane tane her taşın altında bir mezar. Bazıları direkt ana giriş. Orta, çünkü kazıldığı zaman yandakiler tuzak oluyor. Aralarında birer metre mesafe var. Taşların kendisi de büyük. Şöyle yine de çerçeveye alalım. Bölgemiz kaliteli. Dediğim gibi köyünüzde böyle bir yer varsa dikkatli bakarsanız emin olduktan sonra her şeyi göreceksiniz. Anlayacaksınız benim de ne demek istediğimi. İnsanlar gülebilir. Gülme hakkına sahipler. Gülsünler ama bu gerçek var olan bir sistem. Sadece dünyada bunu bilenini görmedim. Çok araştırdım. Asla bulamadım, ulaşamadım bu tarz yapanları. Bakın burada noktalar dizili arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesi bu altta kaldı. 6. Bir tane de ortada var arkadaşlar. Bir tane ortada. Bazıları birinden biraz uzak oluyor. Neden? Yön veriyor. Çünkü onun da yanında taşlar dizili. Aslında iki halka tamamlamış oluyor. Bazen taş yığıntıları çok. Taşlar büyük büyük. Ama aslında tamamen hepsi mezar işareti arkadaşlar. Kusursuz diyorum bakın. Bunu bile bile ve basa basa söylüyorum. Dünyada varsa bu konuyla ilgili tartışabilecek insan istediği zaman ulaşabilirler bana. Yeter ki yorum yazsınlar. Konuşuruz, karşılaşırız. Hiç sıkıntı değil. Bunu ben gerçek definecilere anlatıyorum. Az önce de videomu burada paylaşmıştım zaten. Size arkadaşlar ağzı burada, burnu burada, tacı kafasında var diye. Bunlar var olan doğal kayadan faydalanıyorlar arkadaşlar. Var olan sistemden bahsediyorum. Bakın aynı halkalar burada da var. Tek sıkıntımız görüntü kalitesi. Çünkü ben buradan ayar yapıyorum. Size en net görebildiğimi En net olanı anlatmaya çalışıyorum. Bakın hem burada var arkadaşlar hem de burada var. Yani aslında biri tam halka, biri yarım halka. Bakış açınıza bağlı. Ama sonuçta orada bir halka var. Yani bakın şunun gibi. Buralardan altlara girişler var. Mahzenlere girişler var. Mezarlara girişler var. Bunların genelde sayısı 5, 6, 7, 8 oluyor. Bazen de çift çift var. 2 tane yan yana, 2 tane yan yana, 2 tane yan yana, 2 tane yan yana. Toplamı 8 tane, 10 tane, 12 tane, 20, 30, 40'a kadar. Ama çift çift gidiyor. Onu söylemek istiyorum. Neden? Tamamen yan yana mezar dolu yani. Mesela gördüğünüz alan aslında kocaman. Buradan buraya kadar çift çift kayalar dizmişler. Kayaların arası koridor gibi. Hem mezarların yanından geçiyorlar hem de altları mezar. Onu söylemiş olayım arkadaşlar. Bakın burada da bir yer göstermiştim ben size arkadaşlar. Bakın şurası ve şurası. Dikkatli bakarsanız anlarsınız ne demek istediğimi. Bu taşların çapı büyük. Arkadaşlar çapı büyük ve size metre olarak göstereyim. Bakın. Defineciliğin son noktası bu. Kusursuz nokta atışıdır. Halkayı görüyorsunuz. Taşın arkasından çekiyorum metreyi. Şuraya kadar. Bakın 4 metre burası arkadaşlar. Yani 4 metre olduğu için aradaki boşluk örneğin 2 metre, 2,5 metre. Demek ki taşların boyu en az 1 metre. Belki de şuradan yukarıdan aşağı taşı ölçersek 1,5-2 metreye denk gelecek. Biz direkt gördüğümüz gibi ölçtüğümüz için bize böyle geliyor. Çünkü dün ben aynı bu tarz bir bölgeye gittim. Teyit amaçlı. Teyidimi gerçekleştirdim. Kusursuz dediğim gibi nokta atışı. O yüzden onu söylemiş olayım. Bakın mesela şurada bir yer vardı. Onu da göstereyim ben size. Köyünüzde dediğim gibi bu tarz yer varsa arkadaşlar açın telefonunuzu, açın uydu haritasını, dikkatli bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunlar anlık olan, anlık gelişen yerler. Bazen de ezberimde oluyor. Bakıyorum, arıyorum, tarıyorum, buluyorum. Sonradan sizlere video olarak çekiyorum. Bakın arkadaşlar bu gördüğünüz kayalık bölge. Yan tarafı hafif yana doğru boşluk, uçurum. Şu ara uçurum, boşluk. Şu ön tarafı uçurum, boşluk. Bazen köyümüze derler şurada gölge var, insana benziyor, şuna benziyor, buna benziyor. Ama topraktan tepeden yansıyan, ama kayalık bölgeden yansıyan. Bunlar aslında gerçek arkadaşlar. Bakın burada mesela taşları dizmişler yuvarlak toplamı döndüğün zaman halka oluyor. Çünkü buraya giriş var zaten. Hem sıfır kayanın dibinden hem kayanın 5-10 metre altından da giriş oluyor. O yüzden bakın arkadaşlar, mesela aynı halkamız burada da var. Bakın bunlar kayanın üst kısmı, toprakla bağlantılı olan kısımdaki işaretler. Ön taraf uçurum. Buraların girişleri var zaten. Ama bir de yukarıdan girişler, çıkışlar, mezarlar, mahzenler, tüneller var. Bunlar garanti şeyler, garanti yerler. Çünkü dediğim gibi bakın burada da kayalık bölge var. Çünkü yanındaki yüksek, öbür taraf yüksek. Araya birer metrelik, 1,5 metre küplük kayalar diziyorlar. Çünkü neden? Orta kısımlarda mezar, yani kayanın yüzeyi mezarlık, alt tarafı yaşam, oda, dediğim gibi her şey amaçlı, her türlü amaç için kullanıyorlar. Bakın burada da halkamız var arkadaşlar. Mesela iyi bakın şöyle. Taşları sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane ortada. Dikkatli bakarsanız, ekranınızı telefondan izliyorsanız yaklaştırın. Görüntü kalitemiz bu kadar. Kusura bakmayın. Ama dediğim gibi taşları sayarsanız 6. Yani ne demek istiyor? Burada giriş var. Tane tane mezar ya da bunların toplamını kaldırdığınız zaman 6 toplu mezar. Ama sonuçta mezar mı? Mezar. Buna kimse asla itiraz edemez. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videolar bilgilendirme amaçlı. Definecilik yapıyorsanız her zaman tabii ki öncelikle devletimizden yardım isteyin. Devletimiz bazı yerlere izin veriyor, bazı yerlere vermiyor. Burada bahsetmediğim suretler de var. O yüzden size görebildiğim, şu an görüntü kalitesi düşük de olsa size teker teker en azından anlattığım için halkalara bakarsanız buralar taşlarla halkalar yapıyorlar. Gizli yüzeyden, yandan, kenardan girişleri, çıkışları tamamen kapatıyorlar. Hatta böyle uçurum kısımlarda böyle kayalıklar olur böyle. Bakarsınız buradan kopmuş olsa yuvarlanıp aşağı gitmesi lazım. Ama bakıyorsunuz gitmemiş. Orada %40'ı, 30'u, 50'si gömülü oluyor. Nasıl oluyor? Çünkü bunu oraya zaten bilinçli gömüyorlar. Bazen de böyle uzaktan taşları dike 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 koordinat belirliyorlar. Aynı havadaki yıldızlar gibi size adres belirtiyor, koordinat veriyor. Bunu tabi fark edemiyorsunuz. Arkadaşlar şu an görüntü kalitemiz güzel olsaydı şu yüzeyde inanın 50'nin üstünde mezarlar vardır. Bakın 50'nin üstünde mezarlar vardır. Neden? Çünkü hemen hemen her koyulmuş taşın altı bir mezar Altı doğal kaya. Doğal kayanın üstünden parça kopartıp mezarı yapıp üstünü örtüyorlar. O yüzden taşların aralarından geçiyorsunuz. İrili ufaklı, çekyat büyüklüğünde, koltuk büyüklüğünde. Bunlar da kafanızı karıştırıyor. Çünkü hafif yanları ot tutuyor, bitki tutuyor. Bölgede eviniz olmadığı için ürkeklik giriyor içinize. O yüzden çözemiyorsunuz işi. Ama dediğim gibi bu definecilikte son noktadır. Kusursuz nokta atışı. Bu halkaların benzerleri bitkilerle de yapıyorlar. Dikenli bitkilerle, geven, ardıç, bu tarz yerler de var arkadaşlar. Videomun süresi dolmak üzere. Dediğim gibi destek vermeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza link atabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bir elin nesi var, iki elin sesi var arkadaşlar. İnşallah en güzel videolarda, daha güzel bölgelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.